Ve sayın seyirciler, Brawl Stars videosu ile sizlerin karşınızdayız. Ve o biz PES videomuzda demiştik ki ya yarın PES videomuzu atacağız ya da o bir gün ya da o bir günlerde atacağız, değil mi kardeşim?
Evet.
Ve sonra da o birisi videolarda görüşmek üzere dedim ve sizin için bugün Brawl Stars çekiyoruz ve gördüğünüz gibi burada adımız Oyunbaz ve Sihirbaz, 15. seviyedeyiz ve bizimle yarışmak isterseniz, bizimle kapışmak isterseniz işte adımız bu ve böyle ve gidelim hadi ve kardeşim al, sen iyi oynuyorsun, ben biraz oynuyorum ama sonrasında da adamımızı gebertiyorum. Hadi kardeşim girdin ve masa mı girdin? Brawl Ball oynayacak ve sonra dövüşü yapalım ama Dövüş yapalım sonrasında.
Evet. Biri dövüş.
Ha?
Biri dövüş.
El Primo is here.
Biri dövüş yapalım dedim.
Tamam hadi o zaman. Hadi. Evet ve şimdi oyun sihirbaz aldı gidiyor oyun sihirbaz. Hayır ölmeyelim, hayır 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 hayır, oyun sihirbaz. Oyun sihirbaz alıyor ve gole gidiyoruz, gole gidiyoruz. Hayır hayır. Ve gol. Oyun sihirbaz skor ve skor 1-0 oldu. 2-0 yapan kazanıyor burada. Bunu da belirtelim. Oyun sihirbaz şimdi geriye koşuyor. Hadi oyun sihirbaz. Hayır izin verme, evet. Ve oyun sihirbaz alacak. Hayır hayır hayır. Ve golü yedi. Mekan ve Krop attı ve skor 1-1 oldu. Oyun sihirbaz şimdi aldı. Oyun sihirbaz. Topu almaya niye gitmiyorsun kardeşim? Alsana topu.
Gitmiyorum şu adamlar benim adamı öldürmesin.
Ama gol yiyorsunuz, yiyorsunuz ve mağlup. Ve 2-1. İlk maçımızda mağlup defeat. Ve onlar kazandı. Senin adamın işte müthiş ve müthiş müthiş adamlarımız var. Hadi gidelim size gösterelim o zaman kardeşim, değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi müthiş müthiş adamlar. Yavaş yavaş kardeşim gidelim. Oy buraya girdik. Bakın baştan göstereyim size.
Bu da var. Bu roket adam da var.
Evet, blok var. Evet.
Sonra bu da var.
Rico, Carl ve gördüğünüz gibi oyuncular var ama bunları da kabakçı günlerde alacağız. Dynamic ve 8 bit müthiş. 8 bit de alacağız.
Ben burada bunu koyacağım.
Bunu mu? O zaman hadi Brawl Ball oynuyoruz. Brawl Ball'dan sonrası kapışma oynuyoruz.
Evet, belli kapışma.
Evet.
Orada herkes tek.
Hı?
Orada herkes tek. Bunu da sana diyeyim kardeşim.
Herkes tek mi ne?
Herkes tek orada. Takım değil.
Oyun bas bas şimdi. Oyun bas bas. Biz alacağız mı topu?
Evet, biliyoruz, canımız azalıyor. Bir yere gizlemeliyiz. Gücümüzü artırmak için canımız artsın ve artık canımız ve geliyorlar. Hayır, olamaz, olamaz. Hayır, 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 hayır. Kardeşim, ne yapıyorsun sen? Topu alsana kardeşim. Şimdi gelecekler, gol atacaklar ama. Ve şimdi Oyunbaz Sihirbaz ve gidiyorlar takımlar. Ve şimdi hadi hadi gole gidiyoruz. Kafadaki oyuncu aparıyor topu ve gol, Nipo Skoret.
Nipo Skoret gol attı.
Evet, Nipo mu, Nipo mu, Diko mu, Bipo mu diye attı. Evet, şimdi hadi kardeşim, ilgili takımı 1-0, hadi 2-0 yapın. Kazanın ve sonra kapışmaya gidelim, kapışma. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Top bende, top bende.
Son anda müthiş oyun devam ediyor. Brawl Stars.
Ben bu taraftan gideceğim.
O taraftan gitseydin ama daha iyi olurdu.
O taraftan adamlar geliyor, ona göre bu taraftan gidiyorum.
Tamam, özür dilerim ama sen oynuyorsun. Oyunbaz Sihirbaz ve haydi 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 2-1 haydi. Haydi. Haydi ama Ama gol atacaktım, vurdu, direğe geldi.
Gol atacaktım.
Biraz bir çekip içeriye vursaydın da gol olacaktı ama. Ama ne yapalım?
Top boşta, top boşta, top boşta,
Hadi top boşta, git al o zaman haydi. Ve topu aldın.
Kaptım topu. Kaptım topu. Kaptım topu. Adam ama adam beni vurdu. Gözümü sokalım gitsem.
Evet.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır, ne yapıyorsun? Ve gol alınmaz. Sihirbaz ölürken gol attık. Ruh muyuz lan biz?
Ben attım golü.
Evet ve sen attın ve kazandınız ve şimdi kapışmaya gidiyoruz. Tekli kapışma mı dedin sen?
Evet.
O zaman hadi gidelim. Ne bekliyorsun? Gidelim mi hadi? Ve gidiyoruz. Hadi koysana artık. Tekli kapışma. İkili kapışma yok mu?
Üçlü kapışma var, ikili yok.
Üçlü var mı?
Evet.
Evet, hadi üçlüyü seç.
Ben bunu seçtim.
Tekli mi?
Evet.
Tamam, onu tekliyi seçin. Teklide mağlup olursan gideceksin.
Üçlü.
Üçlüyü seçeceksin. Evet ve bravo. Burada üçlü zaten. Sen öldün.
Benim adam öldü.
Kaç oradan, oradan kaç, oradan kaçsana kardeşim. Orada kalıyorsun, ölüyorsun o zaman.
Ben Ben kaçıyorum ama adama bir şey olmuş.
Kaç oradan. Bunun üstüne çıksana, seni orada atacak. Kardeşim, onun üstüne çıkma.
Çıkacağım.
Evet, orada diyan. Evet.
Evet.
Ölün.
Sen öldün.
Beni öldüreceksin. Neden? Çünkü ona buraya son anda. Son anda. Son anda sandım.
Hadi oradan bir yükselişle vur.
Öl, öl, öl. Al sana.
Müthiş.
Sen öleceksin. Olmadı. Bizimki her zamanki 26.
Bakalım son dakikalar kim kazanacak? Bizim takım mı yoksa onlar mı? Oyun bas.
27, 26, 26'ya 27, 9. Öldün. Böyle ölürsün işte. Böyle ölürsün işte. Böyle ölürsün işte. Hayır, bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor. Öl.
Evet, kapışma kapışma. Oo, onu da öldürdünüz. İki tanesi geliyor. Gücün az gücün kaldı. Hadi hadi, tepelerine yağmur yağdırın hadi. Hadi hadi.
Ben böyleyim işte. Ben dağıtıcıyım.
Evet, hadi hadi. Yine dağıttınız ve son dakika 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 oyun tamamlandı ve kim kazandı?
Onu da dağıttım. Biz. Biz kazandık.
Ve biz kazandık. Ve biz kazandık, biz kazandık. Ve şimdi üçlü kapışmaya gidelim mi?
Evet, beğendim.
Ve beğendin. Senden çıkmayan iş kardeşim, beğendin. Ve 7 dakikadır müthiş bir çekişle devam ediyoruz.
Üçlü kapışma nerede?
Üçlü kapışmayı bulamıyoruz. Showdown bu ne? Jack Galaxy. O ne? Onu oynamadım mı?
Hayır.
Bakalım ne zaman o. Ben bakmıştım.
Üçlü, üçlü, üçlü mü yoksa bizli mi yoksa ikili mi? Ne oldu? Bizli bu.
Birli evet. Geberteceksin hadi. Sen üçlüye girmiştin. Bu birli. Değil mi?
Evet.
Hadi bak.
Bir göz küpü aldım.
Hadi bak, ileride biri var. Bak, gebert, gebert. Sessiz olalım. Sessiz üst.
Böyle
mi? Gitsene. Koşuyorum. Orada biri var. Oradan gitsene. Tepesine çöktü. Tepesine, tepesine. Tepesine, tepesine, tepesine. Vursana. Vursana, vur, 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 vur. Vur, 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 vur.
Ateş!
Of ya, biz geberdik. Allah kahretsin.
Onun 7 göz küpü var, benim bir, iki.
Görmüyorsun mu?
Rank 5.
Ben gidip başka adam alıyorum.
Adam mı alıyorsun?
Ha, evet.
O zaman al. Üçlüye git. Üçlü güzeldi. Üçlüyü ben beğendim.
Bunu mu alayım, bu gözlü?
Poco'yu aldın. Hadi o zaman gidelim. Poco'yu aldın.
Üçlü nerede? Üçlü.
Üçlüye basmıştın şimdi. Bounty, evet. Ve gidiyoruz ve artık bitirelim mi kardeşim?
Bunu da oynayalım, bitirelim.
Evet, bunu da oynayacağız ve videomuzun sonuna geleceğiz. Evet, bravo yazılıyor ekrana ve oyun başlıyor ve birini de oynayayım, bunu da oynayayım, birini de oynayayım, sonra bitiririz.
Evet.
Ve geldin, vursana kardeşim, seni vuruyorlar, sen onları vurmuyorsun. Evet.
Öl, öl, alsa.
Ah ya, of ya. Bak.
Bir saniyede doğdum.
Hadi aslan aslan aslan. Öldüm mü? Bir dakika vakit verildi. Siz mi onlar mı? Siz mi onlar mı kazanacak? Hadi vurarsın tepelerini, anladın mı?
Evet. Al ya ve al sana. Al, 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 al.
Sen öldün. Poco'ya aldın galiba, zehir çıktı.
Poco güçsüz ama. Işınlandım, oraya ışınlandım. Oraya ışınlandım.
Hadi git Ulan git vursana işte orada.
Oraya ışınlandım. Nereye ışınlandım ben?
Orada ışınlandın işte, vursana artık.
Bu
Işınlanıyorsun, vurmuyorsun sen. Sen bu gelişle adamlar öldürecek, sen kalacaksın kardeşim. Ve oyunbaz sihirbaz aldı gidiyor. Aldı dedim lan, futbol mu bu?
Ölürsün böyle.
Evet, öyle ölürsün, geberirsin.
Arkaya açtım.
Ay adam geliyor, hayır ya, hayır, ölemezsin, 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 ölemezsin. Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Bir dakika, bir dakika veriyor, onun içinde doğruyorsun.
Tamam, artık son dakika saniyeler kalıyor. Ve son saniyeler.
Öldü, öldü, sen de öldün, sen de öldün. Aferin size ya.
Sen öldün sen. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Haydi takım, haydi takım, haydi takım, haydi takım. Haydi takım, haydi takım.
Kim kazandı?
Kötüler kazandı. Onlar 40. Onlar kazandı.
Evet, Onlar kazandı ve hadi gidelim. Bir tane de oynayalım ve oynadıktan Niye beğenmiyorsun?
Beğenmiyorum ben.
Uduzdun diye mi?
Evet.
Tamam, beğenme, kendin bilirsin.
Ve artık hangi adam alacaksın? Bir adam al ya da alma. Kendin bilirsin.
Alıyorum. Hangisini alayım?
Ve kapanışı bununla yapmayalım mı?
El Primo, El Primo en güçlüsü bu.
El Primo mu?
Evet.
Tamam, El Primo'ya gidelim. Ve kapanışı bununla yapıyoruz. Ve Bounty ile ve ne yapıyorsun kardeşim sen? Gol mü?
Evet, ben onu oynamak istiyorum son oyunda.
Bu golü oyna, sonra gidelim çatışma yapalım. Çatışmayı da oynayalım, bitsin. Bunu oyna.
Evet. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Hayır, hayır, bana beni. Öldü.
Gördün mü? Bunu oynarsan böyle oldu işte.
Gol atacak, gol atacak ve. Hayır, olmadı. Gol olmadı. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Öl, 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 öl. Top ben dedi. Top ben dedi. Gözümü Gidiyorum.
Gitsene ileriye, sen nereye gidiyorsun? Hadi vur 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 vur.
Gol ve gol.
Oyun bas Colette. Oyun bas bas Colette.
Ben bu taraftan böyle gizleneceğim.
Gelin gelin diyorsun da bak. O aldınız aldınız gidiyor. Sen bir yerde diyan gücün çoğalsın.
Top kaptım, top kaptım, top kaptım. Top kaptım, top bende, top bende, top bende.
Top sende hadi, top sende, top sende hadi.
Hayır, bana ateş etme sana.
Sen kardeşim bu deliştin kaldın galiba, hala gidemiyorsun.
Gidiyorum işte.
Hadi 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 hadi.
Burada durayım, gideyim. Hayır, orada adam varmış, orada adam varmış, orada adam varmış.
Hadi vur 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 vur.
Vurdum.
Gol, 2-0 kazandık. Kazandık işte bu. Kazandık kazandık kazandık. Ve şimdi çatışma yapıyoruz. Sizinle de vedalaşıyoruz. Miniciklik. Miniciklik mi ya?
Miniciklik mi kardeşim?
Ve play'e bas kardeşim. Ve play'e bas dedim. Üçlü oynayalım. Hadi git Bounty'ye koysana. Hadi gitsene Bounty'ye vursana.
Burada ben öldürüyorum ama.
Ama müthiş oynuyorsun sen. Ve bunu da oynuyoruz ve size veda ediyoruz sayın seyirciler.
Ben bu tarafa atlıyorum bununla birlikte. Koşsam lazım.
Yıldız al, yıldız al. Hadi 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 hadi.
Ölün, Ölün.
Hadi hadi hadi.
Aferin. Aferin, onu öldürdüm.
Bak golde iyi oynuyoruz. Geliyoruz çatışmada mağlup oluyoruz. Bu ne arkadaşım? Bir yerde mağlup, bir yerde galip.
Bu ne arkadaşım? Bu ne?
Hadi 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 hadi.
Öl. Öleceksin. Hayır, tutmasın, tutmasın, tutmasın.
Gitme. Hayır, 10 canım çok az. 10 canım çok az. Ve sen de öleceksin. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Öl, öl, öl.
Ölsene lan, ölsene lan, ölsene lan. Kendim şimdi yerim kafam kanadı. Ambulanslık olacağım şimdi. Ne yaptım ben lan işte? Lakladı mı? Dozladım ben. Müthiş oynuyor.
Öldürdüm bir tanesini.
Aferin sana. Aferin, 21-16 öndeyiz.
Öl, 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 öl.
Galibiyetle bitirelim. Hayır, 21-21 oldu, hayır.
Beraber bitmesin, beraber bitmesin. 24 işte. Beyler böyle, beyler böyle, beyler böyle, beyler böyle, beyler böyle. Sen onu bırak, ben vurarım. Sen onu bırak, bırak sen onu bırak.
Hırslanma mı kardeşim artık? Rakip kendi takımını da tanımıyorsun galiba. Kendi takımını da öldü gibisin.
Bırakmıyorlar ama.
6-21 ve son dakikalar artık 36-21 devam ediyor.
Öleceksin, öleceksin.
Rakip oyuncu takımlar ilişki 21'de kaldı. Terpenemiyor galiba. Elleri kolları sıkıştı. Ve 38-26, 38-26, 12, 11, 10 ve 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Biz 41-31 kazanarak ve galibiyetle bitiriyoruz işte. Victory, victory. Ve sayın seyirciler, burada da yayınımızı noktalaştırıyoruz değil mi kardeşim?
Evet.
Evet ve sizinle ve size veda eder etmez 16. kapı oldu değil mi kardeşim?
Evet.
Biz bunu neden oynamıyorduk, sizin için çekmiyorduk diyelim mi?
Evet, ben beğendim.
Beğenirsin sonra, beğenirsin tamam. Bakın biz size göre niye 15. kapıda başladık diyelim mi?
Evet.
Çünkü sizin için seviyemizi kaldırdık. 1'den 15'e, 1'den oynasaydık pis olurdu değil mi kardeşim?
Evet.
Evet, sizin için 1'den 15 kaldırdık ve 15'ten başlamak istedik Brawl Stars'a. Ve bundan sonra Brawl Stars ve PES videoları sizin için yayında ve bu kanalda Oyun Baz ve Sihir Baz kanalında. Ve şimdi kardeşim beğen tamam. Yüreğimi çatlattım, beğen tamam.
Beğendim.
Hadi ve sayın seyirciler, kendinize iyi bakın. Kendinizi koronavirüsü günlerden korumayı unutmayın. UEFA Euro 2020 devam ediyor. Maçları izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.